Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ailece çam ağacımızı süsleyeceğiz. Alya ve Lara iki yaşında ve çam ağacı süsleyecek. Hadi bakalım, biz ağacı çıkardık. Bütün süsleri çıkardık ve süslemeye başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet, hadi bakalım bir koli süsümüz var. Hadi bakalım, ilk önce ağacımızı kuralım. Tinky winky la la la. Bu arada bizim ağacımız e, kaç yıllık Ikea'dan almıştık. Herhalde bir beş yıldır falan bizimle. altı yıldır bizimle bu ağaç. altı yıllık bir ağaç. Ağacımız olduğu için almadık. Şimdi de kızlarımızla süsleyeceğiz. Hadi bakalım. Bunun şeyleri olması lazım içinde. Gel anneciğim bu tarafa. Burada. Mini ne anneciğim? Mini anlamadım. Mini nedir? O şeyi getir. Gövdesini. İlk önce ağacın bu gövdesini koyalım. Şimdi bu değil herhalde aşkım. Bu mu? Tamam. Şunu da koy. Heh, bunu da koydum ama koyamamış olabilirim. Lara, Lara da şey Bilipi açıyor. Evet. Müzik açalım mı? Tamam. Yılbaşı müziği açalım babası. Aç bakalım. Hadi şimdi ağacımızı şöyle açalım anneciğim.
Telif yeme diye açmıyorum.
Evet. Yer miyiz? Tamam. Ağacı birlikte açalım anneciğim. Kalk. Hadi aç. Şöyle şöyle yapalım. Hadi. Ne kadar güzel oluyor Alya. Lara da yapsın.
Hadi sen de aç gel.
Gel. Wow. Çok güzel anneciğim.
Hadi gel. Hadi gel açalım beraber.
Hadi sen de aç anneciğim.
Gel kızım.
Hadi aç. Hah, aç anne. Aferin benim kızıma. Aferin. Eline batmadan yavaşça açabilirsin. Gel bir tane. Arkadaşlar e, yorumlara yazın bakalım. Ağacımızın bitmiş halini kimler beğenecek? Bakalım en güzel ağaç kimin olacak? Ben iddialıyım bu yıl. Güzel bir ağaç süsleyeceğim. Her yıl olduğu gibi değil mi aşkım? Tacını buldun. Tak bakalım. Ay, Lara'ya bakın hemen. Hemen Lara'ya bakın. Lara'ya bakın. El salla ablalara. El salla karşıya. Bravo, çok güzel oldun. Şunu kaldırayım. Bunu kaldırayım.
Ya. <clears throat> Kuzum bunu ters koyduk.
Bununla işimiz bitti.
Alya da taksın. Alya'nın da var burada. Naynini naynini gel. Gel. Takalım anneciğim, dön bana. Babası Alya'ya bak. Çok güzel oldu. Alkış. Olmadı mı? Neden yapamadın? Aşkım. İlk önce. Arkadaşlar ağacın gövdesini yapamamışız. <laughs> Niye yapamadın?
İkinci parçayı
Yanlış koymuş. Ben dedim değil mi? Yanlış koydun diye dedim. Kayıtlarda var. <laughs> Bu bunun değil dedim. Beni dinlemedi. Kayıtlara iyi ki geçti bu. <laughs> Hadi bakalım. Gel. Çıkarma bir tanem. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu anneciğim. Kameraya göster teyzelerine. Teyzelerine el salla. Baba mı taksın? Baba taksın. Babacım diyor. Gel. Anne de taksın mı? Hey! <laughs> Hadi bakalım. İkinci parçayı takıyoruz. Gövdelerini böyle aça aça gideceğiz. Dur aşkım. Şöyle bizim ağacımız da pert olmaya başlamış herhalde.
orada boşluk var değil mi?
Evet dur. Olmadı. Bilemedim. Dur bir daha deneyeceğim. Bir, iki, üç. Bastır, tamam. Oldu. Evet. Ağacımızı şöyle alabilirsin mu?
Tamam kızım, çıkaracak.
Biz çok eğleniyoruz kurarken arkadaşlar. Bu yıl kimler çam ağacı kurdu peki? Yorumlara yazarsanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Sizler için aile boyu kombin yaptık. Birlikte ağacımızı süsledik. Sırf siz istiyorsunuz diye böyle detaylı bir şekilde. Alya ve Lara ne yapıyorsunuz? Kutunun içindeki oyuncaklarımı çıkartıyorsunuz, süslerimi çıkartıyorsunuz. Ay neler varmış o kutunun içinde. Acaba bu kutunun içinde neler var? Hadi birlikte çıkartalım o zaman. Noel Baba mı görüyorum orada? Bir tane Noel Baba mı var orada? Hemen bakalım. Wow, bak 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 bak. Noel Baba! Noel Babamız var bizim. Hey! Alya! Alya bak. Anneciğim, Noel Baba geldi bizim eve. Noel Baba bu yıl hediye getirdi mi acaba bize?
Getirmiş, getirdi diyor. <laughs> Lara, Noel Baba hediye getirdi mi anneciğim bize? Getirdi. Aşkım, sen ne yaptın? Ağacımızı kurmaya devam. Kızlar orada hediyeleri aman süslere bakarken kocam da ağacı kuruyor. Çok güzel oldu. Seneye şöyle iki buçuk metrelik bir ağaç alalım mı? Daha büyük bir ağaç. Evet arkadaşlar, iki buçuk metrelik ağaç alalım mı? Alın yazarsanız alacak enişteniz. Çaktırmayın. Herkes videoya iki buçuk metrelik ağaç alsın yazsın lütfen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne oldu sence?
O en üstü zaten hep böyle oluyor kuzum.
Ha tamam, onu koyduktan sonra düzelteceğiz. Gel Lara sen de düzelt. Lara sen de düzelt. Gel. Şöyle aç. Heh, aç. Arya gel sen de bir tane. Çok güzel oldu. Şimdi yerine koyalım, sonra süslememizi yapalım. Hadi. Buraya koyuyorum. Anne, hoppa! <laughs> Anneciğim, annem. Dön dön dön. Bravo. Heyecanlanıyorlar. Arkadaşlar ağacı buraya koydum. Şimdi süsleme vakti ama bundan önce e, bir akım videosu çekip geleceğiz. Bir ara veriyorum o yüzden. Sonra süsleme sizlerle birlikte devam edeceğiz. Akım videosunu çektik arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, biz de merak ediyoruz. Sonunu çekmedik. Bittikten sonra tekrar çekeceğiz. Ne yapıyoruz? Bugün yılbaşı ağacımızı süslemeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi gel. Gel gel gel, bunu çekelim. Çek anne. Çek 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 anne. Kutuyu çek annem. Dede, Noel Baba. Şimdi süslerimizi yerleştirelim aşkım, şunu istersen. Al bakalım sana da bir Noel Baba. Bakın Noel Babalarımız. Al anneciğim. Sarıl anneciğim Noel Babana. <laughs> Kurşun askerimiz de var. Büyük bir kurşun asker. Ay, bu ledimi çok seviyorum. Geçen yıl almıştım, bu yıl yine gelecekmiş. Ama bunu en son koyalım. İlk önce süslemeyi yapalım. Ağaç süslerini çıkartıyorum. Gel bakalım. Bu kutuyu alalım aşkım buradan bir. Bunu al bir tanem. Oraya koyalım anneciğim. Gel. Gel bak burada ne var.
Gel gel otur. Gel otur. Zamanı geldi.
Nasıl görünüyor?
Çok güzel. Bu arada bizim ledimiz de vardı böyle ışığımız, onu da koyduk arkaya. İlk önce ledleri dolayalım. Sonra bence süsü açalım, olur mu? Bizim bir de ledimiz vardı. O nerede? Bunun içinde mi acaba? Evet. İlk önce ledi doluyorduk aşkım. Hadi gel birlikte dolayalım. Yukarıdan başlayacaksın. Ama yukarıyı açmamışsın ki. Anneciğim. Evet, çok güzel süslerimiz var arkadaşlar bizim. Rengarenk olacak ağacımız. Süsler.
Şişamın başına.
Evet arkadaşlar, biz ağacımızı süslemeye başladık. Ağaç süslerimiz o kadar çok ki ama bizim e, asma aparatımız azmış ya. Her renk var bu arada. Bitince nasıl olacak çok merak ediyorum. Bu süsleri astıktan sonra detaylı bir şekilde göstereceğim size. Gold var, kırmızı var. Hepsi birbirine girmiş. Şu yap şeyleri, dalları açmamız lazım ama. Wow, çok güzel oldu. Ama atmıyorsun Alya. Onlar top değil ki. Ağaç süsü. Evet, buraya asacağız onları. Hadi as bakalım sen de Alya. Alya da assın. Şu minikleri yukarı asacağız. Alya da assın bakalım nasıl asıyormuş Alya, bir görebilir miyim?
Hayır babacığım. Hayır bir tanem, atma bunları.
Alya kırılır o zaman, bir daha alamayız anneciğim. Bu süsleri o kadar severek almıştık ki eşimle, değil mi aşkım? Hepsini Ikea'dan seçmiştik biz ama şimdi bu süslerden gelmiyor. Bu yıl yine baktım ama yoktu.
Bak.
Ay!
Teşekkür ederim kızım.
Hadi Lara gel bakalım. Şu minikleri de yukarı asıyorum ben. Şunların hepsinin ucu yok, o yüzden uç takmamız lazım. Zilimiz varmış bak bir tane burada.
Hı hı.
Tak anneciğim, tak sen de bebeğim. Tak anneciğim.
Sarı rengimiz yoğunlukta sanki.
Ay şunu da mı assaydık acaba geyiğimizi? Kırmızımız az sanki bu yıl değil mi?
Hmm, sarımız.
Sarımız çok, mavimiz var. Ay kırmızımız çok az. Kırmızı alalım mı? Ne yapalım? Çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizce nasıl? Güzel mi Lara? Beğendin mi anneciğim? Şunları buraya koyalım. Büyükleri her zaman aşağı asmak daha güzel. Büyük, küçükleri de böyle öne öne. Ay bitmedi anneciğim, daha var. Ay pardon bebeğim. Asıyoruz ama çıkarmıyoruz, asıyoruz. Kırılır ama öyle yaparsan bir tane. Hadi bas. Aa, biz ağacımızı nasıl süslemişiz? Babası çok güzel olmadı mı? Ya bizim ağacımız çok güzel oldu. Bravo. Hadi bunları da asalım gel. Hadi anneciğim as.
Allah Allah, süsümüz az mı?
Süsümüz azalmış mı ya bizim? Ay süsümüz azalmış. İnanmıyorum. Hemen süs almamız lazım. <laughs> Kimin kocası böyle arkadaşlar? Süsümüz azalmış mı ya bizim? Hemen alalım. Valla benim kocam öyle arkadaşlar. Karışmaz öyle her şeye. Alma falan demez. Misina vardı. Misina şey yaparız, takarız bir tanelere.
Bak bak süsümüz.
Eyvah! Al bakalım bunu. Dur bakalım anne bunları yapsın. Babaya versin. Al bakalım babası. Babaya verir misin bunu? Bunu takalım. Babaya ver anneciğim. Bunu da babaya ver. Bunu da babaya ver. Atmadan. Kızım kırmıyorsun. Olmaz ki.
Bak kızım.
Mert neden azaldığını söyleyeyim sana. Lara kırıyor.
Ver babacığım.
Hı.
Onu en son en üstte asabiliriz belki. Lara kırmadan anneciğim. Ama kırarsan süslerimiz biter. Lara kırmıyorsun değil mi anneciğim? Şimdi olurmuş. <laughs> Biz de diyoruz ki neden süslerimiz bitti? Ah benim bu kızlarım var ya, ah benim bu kızlarım. Alın size uslu kızlar. Görün nasıl uslular. Ne zorluklarla ben size çekiyorum bu videoları ama siz bana inanmıyorsunuz.
Lan kızım bir dünya kırmızı var aşağı.
Var da çocuklar bırakmıyor ki asalım.
Hayır kızım.
At. Ay çok güzel bu. Ama bunu iki kere dolamam lazım çünkü.
Ay.
Kızım, bana da verir misin?
Coştular galiba.
Vallahi ha. Ay Mert, burada ziller de var. Bunların çoğunu çıkarmıyoruz ama bak burada askı şeyleri var.
Atmayın babacığım.
Kırılır anneciğim. Yeni yıl ağacımızı kurduk. <laughs> Tam olarak bitmedi. Devam ediyoruz arkadaşlar süslemeye. Süslerimizin güzelliğine bakın. Çok güzeller. Zilimizi de takalım.
Al şunu.
Nerelerde asalım? Şunu şuraya asalım.
Babacığım. Efendim kızım.
Ya çok güzel oldu. Bir tane kalbimiz var burada. Bu kalbi de öne asmamız gerekiyor. Buldum bir tane.
Al.
Dur bakayım.
Al kızım.
Bir dakika. Ay! Gitti. Süslerimiz kırılıyor. Yeni süs al aşkım bana.
Gerek yokmuş.
Varmış ya, fazlasıyla varmış gerçekten. Hani alalım dedik ki aldığımız halde biliyorsunuz alışveriş yaptık biz. Aldığımız halde böyle. Şimdi nasıl oldu? Nasıl gidiyor?
Al.
Şu küçükleri.
Küçüğü boş ver kızım.
Aşkım küçükleri yukarı takalım ya. Bak şunlar uçları var bunların. Yukarısı boş kalmasın.
Babacığım.
Askerlerimizi almıştık hatırlıyorsanız. Onları da asıyoruz. Şöyle kaldır yukarı. Tamam. Ama onları da asalım. Şu topları da asalım ya. Kırmızıları ver aşkım. Evet. Şu küçükleri takayım. Bunların uçları yok. Şu toplarımızı takalım.
Hadi buraya takalım. Hah. Orada dursun lütfen.
Bunu da burada bir yere takalım.
Lara çıkarma bir tane. Çıkarma bir tane.
Eksik mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sen de söyle. Ağaca takıyorum de. Sa- Saçları nasıl bozulmuş? Eşim sağ olsun, örtümüz var, onu sereceğiz. Beyaz mı sersek acaba bu yıl? Ha? Yoksa kırmızıyı mı?
Beyaz.
Beyazımız yok ama.
O zaman bu.
<laughs> Almamak için mi yapıyorsun? Bak, örtüyü de serdik. Alya dur bekle, elleme. Bunu bağlayayım. Şimdi no Noel babaları da koyalım bunun üstüne. Getirin Noel babaları.
Ah, al bunu götür anne.
Gel Alya buraya.
Al bunu götür anne.
Kızım ne yapıyorsun? <laughs>
Al bunu götür anne ver.
Alya sen ne yapıyorsun ya? Nasıl oldu? Çok güzeliz. Nay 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 nay. Bak anne de taktı. Noel anne.
Seninki niye bizimkinden farklı?
Nasıl benimki?
Kafandaki.
Nasıl?
Ha. Ayrıca ters takmışsın.
Ya Alya'ya da takalım.
Çıkar. Bakayım.
Alya, Noel anne olmuş Alya.
Bak seninki ışıklı.
Aa, ben Noel anne olduğum için benimki ışıklı denk geldi. <laughs> Gel bir anneciğim bakayım.
Ya Lara da şeye benzedi.
Gel. Nay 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 nay.
Alaaddin'in lambasından çıkan cine benzedi.
<laughs> Bakın Lara'ya bakın. Alya'ya da bakın. Alya gel. Taka babası. Baba da taksın bir. Lay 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 sarıl.
Bu küçükmüş. Bu küçük.
Hadi bir karşıya bay bay yapalım. Bay bay kızlar. Ağacı gösterelim mi? Hadi ağacımız hazır deyin bakalım. Babası, ağacımız hazır gösterelim mi? Sürpriz! Sürpriz! Ağacımız hazır arkadaşlar. Nasıl olmuş? Anne sen de git yanına ağacın. Hadi anneciğim. Arkadaşlar nasıl olmuş ağacımız? Beğendiniz mi? Biz yeni yıla hazırız.